Ateşe yakın tek masaydı. Paylaştık. Bilin istedim. Bunu planlamadık. Bir rüzgar gülüydü. Bir şemsiyeydi. Bir fincan kahveydi. Bir ateşti yeniden bizi buluşturan. Zordu, tuhaftı. Gerçekten ama gerçekten konuşabilmek. Sustuk önce. Ellerine baktı. Soğuktan sıcağa girince hep sızlar parmaklarım nedense dedi. Bu herkese olur dedim. Sonrası kendiliğinden geldi işte. Soğuktan sıcağa parmakları sızlayan her insanın yaşayabileceği şeylerden. Kesin dönüş yapmışsınız. 10 yıl değil, sanki bir asır geçmiş. Yeni bir ev, yeni bir iş. Çocuklarınızı burada okutacak, burada büyütecekmişsiniz. O burada ölecekmiş. Siz sonra gelecekmişsiniz. Artık biliyorsunuz. Ben oradaydım. Siz yoktunuz. Sahi neden yoktunuz?